Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte saat gece on iki kırk beşte doğru atacağız arkadaşlar.
Dolsa da.
Yanımda kuzenim de var. Basesyon kanala abone olup video like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar saati görüyorsun. Ben bir gireyim mi?
Evet.
Ben gireceğim.
Sol köşe. Sen gir.
Arkadaşlar biz normalde doğru satacaktık da hani otuz iki bir dakikalık video, oha mere otuz bir dakikalık bir video çektik.
otuz bir dakikalık.
İzleyenler bilir.
İzlemeyenler.
İzleyenler bilir arkadaşlar.
Evet, girdiğin gözüktü.
Sunucu munucu açmadım.
Sen sonunda bile bile mi Emirgan yazdın?
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Dur. Ben de Emirgan.
Emigran ne ya?
Arkadaşlar benimki de giriliyor. Benimki şimdi N P C mod girecek.
Burada. Neredesin?
Evet, ben buradayım.
Meybus seven.
Bak ben içerideyim, odadayım.
E, geldim dur. Ne yapıyorsun?
Heh.
İyi misin?
Geldim. Gel.
Nereye gidiyorsun?
Gel şuna girelim. Yok, bu olmaz. E bu da olmaz. Bir dakika. Heh, tamam çıktı, gel.
Neredesin?
Şu. İki kişilikteyim. Şu iki kişilikte.
Hayır, gir.
Girdim ama. Ha, girdim. Lan giremedim. Ne oluyor? Hadi.
Çık kız ya.
Ha, girdim.
Hayır.
Çık.
Aa, çıktım. Şerefsiz.
Gel. Ha, sonunda.
Aha kız giremedi.
Kız gelmedi. Arkadaşlar bir tur iki tur oynayabiliriz.
Bir tur.
Bir tur oynayabiliriz arkadaşlar. Maalesef gece oldu. Bizim de <laughs> bir uyku düzenimiz var.
Arkadaşlar sizin için saat bir kırk, saat on iki kırk altı.
Bir de biz bir de biz seneye L G S'ye gireceğiz.
Evet.
Gecenin bir ders çalışmamız gerekiyor.
Neredesin lan? Ha geldim. Ama siz her gün video attırmadan da içiniz rahat etmiyor.
Evet.
Anahtarı sen al, ben kapıda bekliyorum.
Öncekinde oynamıştık. Evet.
Ben az bir şey öğrendim. Ama Seek'ten çok korkuyorum ben.
Seek. Onun ismi Seek. Siyah canavar diyeceğim yani. Göz. Seek ne demek ki acaba?
Saklan.
Evet, Hide and Seek. Seek'in ismi çok güzelmiş değil mi?
<laughs>
Çok beğendim ismini.
Sesini biraz açmamız gerekiyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar özür dileriz. Sesimiz kısık geliyor.
Neredesin lan?
Yok. Dur ben ben şeylerim
Ya niye çekmecelere bakıyorsun? Önemsiz onlar.
adım önemli.
Gel.
Tamam tamam.
Küfür edeceğim şimdi. Ha, gel.
Kaç?
Yedideyim ben.
on altı dedin sandım.
Arkadaşlar arka planda Emre parmağını yalıyor.
Hayır arkadaşlar, kaygan olsun diye.
Bir, bir dur biraz yavaş git. Ha tamam. Şurada.
E, yalama lan.
Ama şey olduğu için yalıyorum. Kaygan olsun diye yalıyorum. Gel gel buldum.
Ben de buradayım zaten.
Bir de benim ekrandan bak. Aha. Hangisiydi? Ha burası.
Tamam. Tövbe estağfurullah.
C iki geçerken inşallah yalamak zorunda kalmam.
Ne oluyor lan?
Ben gece görüşüm var.
Yemin et.
Yok lan öyle bir şey mi var oyunda?
Yok. Aa çakmak.
Aç yak. Yakmış yak bir sigara. <laughs> Hayata bak. Tamam.
Ha.
Hadi.
Yakıyorum ben.
Ben bir gö- göremiyorum. Heh.
Aha dur bekle.
Bekle beni.
Bekle. Sesini kıs. Sesini kıs.
Gir.
Sesini kıs.
Sıfatsız şeysin. Gel. Dur bir dakika. Heh.
Arkadaşlar ya yalama lan.
Yalamıyorum yalamıyorum.
Arkadaşlar bugün gene üçüncü videoyu attık. Ne oluyor lan?
Çok aydınlık. Bunu ben alayım. Zaten çak.
Ama çakma ben alacaktım ya.
Oğlum iki tane çakmak olabiliyor mu?
Evet. Aha anahtar aldım.
Al. Hadi. Al.
on yedide.
Yaz.
Ah, sokacağım.
Sen ona gir. Tövbe estağfurullah. Küfür etme.
Küfür etmedim.
Dur. Bu oyunda ses var dedim. Anahtar duyduğunda ses geliyordu. Altın toplama sesini dinle.
Anahtar buldum.
Yemin et.
Vallahi elimde.
Cidden mi?
Şans eseri buldum lan, elimde çıktı. Gel.
Ses geliyor bak. Vınırım gibi böyle bir şey. Kaç aç tamam.
Çok ballı. Bu ice.
Ne oldu lan?
Ice lan bu, bakma gözüne. Neredesin oğlum?
Dur lan ben şuraya gireceğim.
Neredesin?
Lan. Dur.
Çakmağı yaksana mı?
Harbiden ya. Keşke bende sigara olsun. Ben yirmi birinci kapıdan girdim. Aa vitamin.
Ne?
Yes vitamin vitamin.
Ne yapacağım ben? Aa.
Ne bileyim hap içeriz. Sonuna göre
Arkadaşlar kurtuldum. Son anda kurtuldum.
gördüm.
Çakmak.
Çakmak.
Neredesin?
Buradayım.
Gel. Arkadaşlar ben son anda kurtuldum.
Kaç?
Son anda bir yere girdim.
yirmi dört. Abi vitaminle bakıyorum.
E oğlum önümden çekil, hiçbir şey göremiyorum.
Lan ışıklar sallandı.
Yok la.
Lan ben ışıklar sallandığını gördüm.
Ben göremiyorum.
Neyse boş ver.
Hemen sil.
Çakmak.
Benim çakmağım bitecek sen yak.
Tamam.
Benimki de bitecek.
Emre gel. Emre gel.
Ne oldu? Bu ne lan? Kapı niye düştü yere?
Sen çek, canın gitti mi?
Ciddi olan bir şey. The fuck?
Ana Bilmiyorum mu lan onu?
<gasps> Anam ne?
Aha girdim.
Seni görüyorum. Bu, bunun yüzüne baksak gidiyor.
Evet onu biliyorum. O kadar.
Bu ne?
Vitamin mi?
Ne bu? <laughs> Görüyor affedersin. Bu. Adam da benim ekrana bakarak oynuyor zaten. Aha kapı. Kapı numarası çok iyi.
otuz bir. Aha şey gelecek. Seek.
Bir şey mi?
Hı hı.
Emin misin?
Upuzun. Yok lan gelmeyecek.
Bir göz var mı?
Göz möz yok çünkü.
Keşke göz yerine orada başka bir şey. Daha geliyor.
Göz mü var?
Bilmiyorum ki.
Göz var lan. Yo. Yok yok. Oğlum son anda girdim yine.
Ben sonunda girmedim. Birazcık geçti. Aha. Aha bunu yapmıştık.
Üf, yalan mı lan?
Kanka ne sana ne Allah Allah kayganlaşsın oyun.
Delirtme lan kayık.
Aa bunu hatırlıyoruz, hatırlıyoruz. Değil mi?
Oraya. Burada kapı açılıyordu.
Evet.
Biz bilmiyorduk ilk oynadığımızda.
Oyun zaten kapı oyunu. Ben kapı nerede diyordum. Bak şimdi kapı. Bir bak geliyor. Gel. Bir gözde yok ki. Niye sallandı o zaman? Vitamin ne işe yarıyor ki? Biz sarhoş muyuz? Ha bak bu sefer gözler var ama tabela da var.
Aa göz.
Gerildim.
Ben de C ikiye gidiyoruz.
Ama ne yapabilirsin ki oğlum? Sikte yalamam lazım. Şimdi bak arkadaşlar şimdi geçen bölüm öldüğümüz bak saate bakalım. Bir dakika bir saate bakayım. <gasps> Bir saate baksaydım. Saat ölürsün.
elli üç. Yılamadan.
Bismillah. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu geçeceğim. Sağ.
Ah.
Orta.
Bakıyorum. Aha orada.
Sol.
Buldum. Aha. Ellere geldim.
Ben de.
Yeminle billahi bitireceğim.
Ben de bitirdim.
Ben de.
Arkadaşlar ses bir olduğunda bitirmemiz lazım.
Aha. Evet.
Saat bir olduğunda anneannemiz kızacak.
Yoksa işte. Evet. Ama şu an çok önemli.
Buldum buldum.
Aç aç çabuk hızlı ol. Şu vitamin ne işe yarıyormuş ben de bir öğreneyim.
Oğlum yüzüncü bölüme kadar bitiyor herhalde.
Oha lan.
Canım mı doldu?
Hızlandık hızlandık. Ne oluyor lan? Kapı kapı kapı.
Ah.
kırk yediye gireceğiz. Vallahi kırk yediye gireceğiz.
kırk yedi bir dakika.
Kanka ellide bir şey oluyor mu?
Yok.
Ol.
Ev oluyor. Ağaç kakan mı? Öyle bir ağaç kakan mı lan onu? Ağaç adam gelecek herhalde.
Ağaç adam. Ben yalamadan yapamıyorum.
Arkadaşlar siz hangi bizden başka YouTuber, aha bak gelecek.
Hı hı. Dur bekle. Dur.
Emre sen biliyor musun burayı? Sen oynadın çünkü bu video o videodan sonra. Sen
Işıklar yanıp söndü.
Öf, ağaç kakana gidiyorsun. Eğil, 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 eğil lan.
Neden?
Eğil, ses o gözleri görmüyor, ses duyuyor.
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü izliyor. Sen de biliyorsun. Vallahi ben kaçacağım.
Kitap toplayacağız değil mi?
Ha, evet. Sen topla vallahi.
Sen niye arkamdan geliyorsun?
Ben kaçıyorum. Aha. Bir yerden saldıramıyor bize. Sıçtık.
Buraya geliyor değil mi? Hı.
Siktir git.
Tövbe estağfurullah. Oğlum küfür etme.
Ben vallahi bizi öldürülmeyen yere gideceğim, sen topla. Ben öteki gibi altıma sıçarım. Bizi öldüremiyor şuradan. Saklandım. Sallayayım mı lan kilidi?
Hı hı.
Niye?
Onu tutarsa ben geçemem.
Sen kitap mı topluyorsun?
Hı hı.
Ben saklandım.
Kanka burada şifre çözeceğiz.
Ben bir sallayayım dur.
Hadi bakalım yürü.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.